Ya az feci.
Adam.
Helal.
O şere şerefsize bak lan. Özgür direksiyon sende.
Şanslısın abi. Kit atayım mı?
Mo- motorla gelen var.
Gelen var gelen. Özgür. Helal.
Hop.
Arabayla gelenler var şu yönde.
Biri daha geliyor. Biri daha geliyor beyler. Biri daha geliyor. Şurada bir alan geliyor. Arabaya binin.
Mavi işaretlediğin yere.
Dur kafa kafa karıştırayım ben. Abi bak benim olduğum yerde bir kişi var. Gördün.
Ağacın dibinde. Ağacın dibinde. Ağacın dibinde. İki numara ağacın dibindeki adamı vur ilk önce.